Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni ve yine efsanevi bir videoyla her zamanki gibi karşınızdayım. Bu konuda hiç mütevazilik yapamayacağım. Biliyorsunuz ki tüm dünyada inanılmaz derecede popüler olmuş ve hepimizin özellikle Türkiye'de çok merak ettiği, denemek için sabırsızlandığı bütün ürünler. Ama kozmetik olsun ama teknolojik olsun hepsi benim kanalımda ve yeni videoda da yine Instagram'ı kasıp kavuran, keşfette sürekli karşımıza çıkan şu meşhur tık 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 Kaja Beauty'nin ürünlerini birlikte inceleyeceğiz ve birlikte makyaj videosu yapacağız. İzlemeye devam edin. Ay arkadaşlar, rengi görmeniz lazım. Böyle ay şeklinde highlighterlarımız. En meşhur bence ürünü buydu. Ah. Wow. Çıt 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 böyle alıyorsun. Burada baya baya bir kırmızı renk görüyorum ben. İlk ürün Kaja'nın, çok güzel yapmışlar burada ambalajını. Acayip tatlı. Böyle sprey formunda primer'ı. Radiant Mousse Primer diye geçiyor. Mousse şeklinde sprey şişesinde olan bir primer arkadaşlar. İşte gene üstüne ben şöyle size hızlıca bir okuyayım. Cildinizi pürüzsüz bir hale getiriyor. İsterseniz diyor makyajın altına uygulayın, isterseniz tek başına da uygulayabilirsiniz diyor. İşte göz çevresinden uzak tutun, bıdı bıdı bıdı. Sprey bir ambalajı olduğu için işte ateşten vesaireden de uzak tutun diyor tabii. İyice çalkalayın diyor. Kokusunu mokusunu şimdi her şeyi söyleyeceğim. Ama durun, önce aynamızı alalım. Ha, bu arada içindekileri de ben size söyleyeyim. Hyaluronik asit var içerisinde, cildinizi nemlendiriyor. Böyle marshmallow kıvamında bir ürün diyor. Çok hafif bir şeyi varmış. Yapısı varmış. Ciltte asla ağırlık yapmıyormuş falan filan. Bakalım. Evet artık tamam, yeter Merve. Aa! Aman Allah'ım. Oy çok enteresan. Biraz gaz kokuyor. Yani gazlı bir ambalajı olduğu için. Aynı zamanda da böyle ışıltılı bir baz yaratıyormuş cildinizde. Gerçekten de ışıltılı bir baz yaratıyor. Bakar mısınız? Aa, inci tozlu bir baz sürmüşüm gibi, bakın alnıma daha sürmedim. Şuna bakın. Çok çok <laughs> ilginç. Hiç böyle bir şey sürmemiştim daha önce. Daha önce sprey, fondöten vesaire de kullanmıştım ama bu hakikaten çok enteresan. Aa, birazcık da koyulaştırdı yüzümü. Bir rengi olduğu yazıyor mu bakayım? Evet, yansımalı pigmentler var içerisinde diyor. Ve hafif peachy bir tonu var diyor. Evet, şimdi gördüm. Natural, natural bir böyle hani şeftali bir tonu var diyor. İlginç. Çok ilginç. Bakın ellerimde de aynı şey yaptı. Ay biraz fazla mı parlak? <laughs> Ne diyorsunuz? Vallahi biraz fazla parlak.
O zaman şöyle biz bence bunu boynumuza kadar bir sürelim. Biraz böyle sanki şey gibi oldu. Solaryuma girmişim gibi oldu. Gerçekten cildime böyle bir bronz yansıma verdi yani. Ellerim de zaten hafif bence koyulaştı. Enteresan. Dur bakalım. Ben gene kesin fondöteni zaten açık renk almışımdır arkadaşlar. Net biliyorsunuz beni. O oradan dengeler diye düşünüyorum. Yani ilginç. Ben bunu hani normal zamanda sürüp çıkmam. Çünkü zaten karma ciltli birisi olduğum için bir de böyle çok aşırı highlighter seven bir insan olmadığım için karma ciltli olduğumdan bu yansıma bana çok geldi. Ama fondötenin altında alttan alttan bence güzel durabilir diye düşünüyorum. Şimdi evet arkadaşlar, sıra geldi. Bir dakika. Fondöten yok muydu ya? Ben de artık bütün ürünlerini aldım. Ne aldığımı unuttum. Dur ben şöyle bir çıkartayım. Neyi varmış? Bu neydi? Bu highlighter'ıydı. Bu eyeshadow'uydu. Tamam. Bu da highlighter. Brightening Under Eye Setting Powder. Tamam evet. Bunda arkadaşlar fondöten ve şey yok. Doğru söylüyorum. Tamam. Şimdi ben normal kendi fondötenimi süreceğim üzerine. Bir baz yaratması için. Hızlıca onu süreyim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, çok hafif bir BB krem aslında sürdüm. BB krem. Böyle çok ağır ağır bir fondöten sürmek istemedim. Bence zaten yeterli. Enteresan bir ürün. Hafif bir şeyle de bence bayağı bir belli oluyor. Şimdi o zaman bir gözaltı kapatıcısı da süreyim hızlıca. Çünkü bunun dediğim gibi gözaltı kapatıcısı da yok. Fondöteni ve gözaltı kapatıcısı yok. Ama gözaltını sabitleyeceğimiz pudrası var. Yani bir ten makyajını biz kendimiz aslında yapmış olduk böylelikle. Hemen şöyle yine bol nemlendirme özelliği olan bir gözaltı kapatıcısında. Ay arkadaşlar çok heyecanlı ya. Şimdi hemen neyle başlayalım vallahi ben de bilmiyorum. O kadar tatlı ki ürünler, çıldıracaksınız. Sonra olmazsa birazcık da arttırırım. Heyecanlanıyorum. Böyle bu bölümleri hızlı hızlı geçmek istiyorum. Şimdi bakın şu. Bak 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 şuna bak. Bak böyle çıt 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 böyle alıyorsun. Göz altını aydınlatıcı pudrası. Bence şu an çok hafif bundan bir sürebiliriz diye düşünüyorum. Ne diyorsunuz? Allah'ım oyuncak gibi. Şuna bakar mısınız? Şöyle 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 yapıyorsun. Joystick gibi yani böyle. Ay çok tatlı. Bunun iki rengi vardı. Bir pembesi vardı. Bir de banana powder'ı vardı. Ben valla bananayı aldım. Beyaz tenlilerde, açık tenlilerde böyle pembesi de daha güzel duruyor. Ama bu tahmin ettiğimden çok daha şey. Ben biraz alnıma da sürerim. <laughs> Söyleyeyim bunu. Sadece under eye gibi değil de. Evet. Şimdi arkadaşlar. Gayet incecik bir pudra bu arada. Tabii ilerleyen dakikalarda da birazcık göreceğiz. Bunun kaş ürünü falan da yoktu. Hani en son göz makyajını yaptıktan sonra kaş ürününü de kendimden yaparım.
Hadi başlayalım artık ya. Hadi başlayalım. Şimdi ben iki renk far aldım. İki farklı rengini aldım farların. <laughs> Konuşamadım heyecandan. Dur. İkincisi nerede? Şu birincisi. Şöyle göstereyim hemen. Şu da ikincisi. Şimdi almışken farda böyle bir sürü renk alternatifi vardı. Çoğu zaten sold out olmuştu. Satılmıştı yani. Ama zaten o tonları da böyle çok kullanmazdım. Bende ya çok olan tonlardı ya da hiç kullanmayacağım tonlardı. Bunlar hani bence çok tatlı. Biri mat sanırım bunlar. Bir dakika. Doğru mu? Yo, bu da. Ay arkadaşlar, rengi görmeniz lazım. Şuna bakın. Bak birinci, dur ne dedim? Şu birincisi ilk renk. İnanılmaz ışıltılı, pigmentini birlikte göreceğiz. Şimdi ikinci rengi açıyorum. Hepsinin üzerine jelatini var. İkincisi şöyle mat, sıcak bir kahve ama böyle aynı zamanda da turuncu. Bayağı bir turuncu alt tonlu kahve. Wow. Bunu mesela normalde pek kullanmam. Ama konseptli makyajla kullanırım. Şimdi bakalım diğerinde ne tonlar var, onu da bir görelim. Birincisi ışıltılı, çok güzel. Bunu bakın göz pınarına uygularız. Tamam mı? İkincisi ay harika. Bunlar tam benlik. Çok güzel bir pembe. Ve üçüncüsünü açıyorum. O da yine çok güzel. İçinde minicik gold gold parçacıklar olan bir mürdüm. Şöyle bir şey yapabilirim. Onu seviyorsunuz. Selena Gomez'de de öyle yapmıştık. Bir göze istiyorsanız bununla bir makyaj yapayım. Zaten üç rengi kullanacağım. Ne yapacağım? O koyuyu buraya sürerim. Pembeyi buraya sürerim. En açık rengi de buraya sürerim. Klasik yani. Bunda da gene aynı sistemi yaparız. Bir göze başka, bir göze başka yapalım istiyorsanız. Bence öyle yapalım. En azından keşke Merve ötekini de deneseydin falan filan olmamış olur. Sol gözle başlıyorum arkadaşlar. Şuradaki Kaja'nın şu far paletindeki ortadaki rengi alıyorum. Şöyle. Gayet pigmentli, çok güzel dağılıyor. Hiç bence bir sıkıntı yok. Bakıyorum, harika. Mat bir fara göre çok güzel. Genelde mat farlarda ya pigment sorunu olabiliyor, çok alışık olmadığımız markalarda, ya da şey böyle dağıtırken parça parça olabiliyor far. Bunda hiç öyle bir şey yok. Bir kere, iki kere dokundurdum fırçama. Arkadaşlar çok iyi pigmenti. Ben şimdi böyle fazla fazla sürüyorum. Daha sonra oraları böyle biraz şey keskinleştirmek istiyorsak gözaltı kapatıcısı ve pudrayla zaten orayı keskinleştiririz. Şimdi ikinci renge geçelim. Burada baya baya bir kırmızı renk görüyorum ben. Baya. Pembe. Kırmızı da değil böyle. Nasıl diyeyim? Çok tatlı bir renk. Bu tek başına göz kapağına da çok güzel olur bu arada da. Hani günlük hayatta bilmiyorum kullanmayı tercih eder misiniz?
Arkadaşlar bence çok güzel. Çok doygun tonlar. İki rengin uyumu da bence çok çok güzel. Bu kadar zaten. Şimdi göz pınar iç kısma da yine oturtma fırçasıyla asıl kısma geldik. Şimdi hiçbir şey sürmeden biraz partikül partikül mü, ne diyorsunuz sanki? Yapı olarak böyle şey değil arkadaşlar. Hani kremsi bir metaliklik yok burada aslında bana sorarsanız. Biraz şey var. Daha böyle parçalı bir metalik durumu var. Göz altımı da bu arada şimdi süreceğim. İyice dağıtalım. Bakayım şöyle tekrar. Biraz dökülüyor. Mesela ben bunu biraz ıslatırdım kontrol altına almak için. Şimdi göz altından şöyle çok hafifçe şu turuncuyu geçeyim. Orayı bir sabitleyeyim. Sonra bakarsınız ıslatırız. Bir de ıslak performansına bakarız yani. Evet arkadaşlar, biraz böyle yan yaptım ki tam böyle hani o şeyleri görebilmek için. Bakın gitti parlak kısım. Bu beni üzdü. O yüzden Fix Plus aldım. MAC Fix Plus'la biraz ıslatıp ıslatıp performansına bakacağım. Ben böyle metalik far hiç sevmem. Böyle partikül partikül dağılan. Hani böyle süper şekilde Fix Plus'ı da aldığını aslında söyleyemem yani. Birazcık daha dış köşeleri şey sürelim. Kırmızıdan sürelim en sondan. Ya şimdi metalikler o zaman hiç güzel olmayacak mı o kadar? Yemin ediyorum mat renkleri çok daha güzel. Fırçayı koyduğum anda nasıl gittiğini görüyor musunuz oranın? Direkt böyle lönk diye açıldı. Olmadı be kaja. <laughs> Of felaket sim ya. Görüyorsunuzdur zaten inanılmaz derecede sim. Şimdi tekrar şöyle bir şu pudramızdan alıp biraz şöyle geçelim bakalım. Gözaltım, bütün yüzümün sol tarafı full sim oldu. Bakar mısın? Sim sim sim, her yerim sim. Böyle oluru var. Hani böyle bir gün batımı makyajı gibi oluru var. Hani bunu bir maskarayla şimdi hemen şey yapalım. Bir fixleyelim. Madem öyle o zaman hızlıca şöyle kaşı da toparlayayım. En azından sol tarafı görmüş olalım. Evet arkadaşlar, buna en güzel yapılabilecek makyaj bana sorarsanız bu. Benim hayal ettiğim gibi böyle hani haşırt, böyle metalik metalik işte şey gibi foil efektli bir far olmadığı için öyle olduğunu düşünmüştüm. Göz kapağında güzel oturmadı. Partikül partikül durdu ve her yerimi sim yaptı. Böyle çok dağılan simli bir yapısı var. Homojen ve böyle bol pigmentli ve sıkı pigmentli diyeyim. Bir arada duran bir yapısı yok ama bana sorarsanız böyle bu haliyle de zaten Güzel duruyor. Yani ben en azından mat tonları çok beğendim. Hafif bir maskara sürdüm buna. Dediğim gibi böyle daha hani yaz makyajı gibi geldi sanki. Buna böyle bir bronz ten ya da böyle bir bronz bir highlighter, bir şeftali rengi allık falan ve çok hafif bir şey gibi hayal ettim. Böyle lip balm gibi. Şimdi ikincisine geçelim. İnşallah ondaki tonlar bu kadar şey değildir. Çünkü daha sırada muhteşem ötesi ürünlerimiz var. Bunları göstereceğim size, çıldıracaksınız. Böyle ay şeklinde highlighterlarımız, nelerimiz nelerimiz var. O yüzden hani farı zaten bir görmüş olduk. Hemen öteki gözü de ben tamamlayayım. Arkadaşlar şimdi geldik ikinci renklere. Ama metaliklerine dur bakalım. Bunu da beğenmediğim için. Bakın ne kadar boş boş. Anladınız değil mi ne demek istediğimi? Bir de şöyle elimde bakayım. Sanki bu altın rengine göre bir tık daha iyi gibi geliyor. Bir de tabii elle uygulamak da biraz işi değiştiriyor. Ha mesela bakın yine açık ton. Bakın pembeyi görüyor musunuz? Yine da highlighter gibi. Öyle söyleyeyim. İki dokunmayla, sonuçta ben bu farı karıştıracağım. Karıştırmak zorundayım. İki dokunmayla highlighter gibi komple alana dağılıyor. Yani bir bütün olarak kalmıyor. Bakın pembede gene aynı şeyi yaşayacağız. O yüzden bana sorarsanız biz bu sefer yine göz kapağımıza mürdümü sürelim diye düşünmekteyim. Hatta direkt elle uygulama yapalım derim. Açık tonlar daha highlighter etkili. Parmakla sürdüğüm zaman okey, ama şimdi ben bunu azıcık da olsa dağıtmak zorundayım. Şöyle şurayı. Bakın dağıttığım yeri görüyor musunuz? Dağıttığım yer açılıyor ve böyle simler oraya buraya yayılmaya başlıyor. Şimdi bunda mat bir renk olmadığı için çok minicik, sadece şöyle bağlama amacıyla buna uyacak soğuk bir hafif bir mat kahve. Şöyle geçiyorum ki hafif bir bağlasın. Yine böyle hep yüzümün oralarına buralarına dağıldı yani. Yine parmakla bakın üstünden geçiyorum. Parmakla bıraktığın zaman çok güzel ama asla dağıtmaya uygun olduğunu düşünmüyorum. Şimdi şu pembe tonu çok güzeldi. Bakın zaten şöyle vurduğum zaman gördün mü? Toz toz. Yani şu olur tavsiyem. Önce göz makyajını yapıp <laughs> bence daha sonra şey yapmak lazım. Ten ve göz altına. Tertemiz cildinizi bu çünkü simler mahvediyor. Yani hani etkilenmedim o kadar. Hadi şu rengi de gönlümüz olsun. Onu da biraz sürelim. Hiç sevmedim arkadaşlar. Bakın yakından da görün. Oturttuğum gibi hemencecik simler simler böyle şey gibi gelinin kız kardeşi şeyi farları yani. Böyle simli dağılan bir yapı kaldı mı artık yani? <laughs> Bu ne? Bak her yere döküldü simler. Şimdi bunu da bir toparlayayım göz altına. Ondan sonra maskara sürelim. Çok kötü. Of, rezalet. Şu Roller Glow'u en çok denemek istiyorum.
Hemen de gösteriyorum. En meşhur bence ürünü buydu. En çok herkesin görüp bana gösterdiği, Merve bu nedir dediği. Evet, ben de gerçekten bunu çok merak ediyorum arkadaşlar. Bu tek renkti Roller Glow. Bu yedek fırçası bu arada. İçinde bir tane daha fırçası var gördüğünüz gibi. Şöyle açıyorsunuz ve highlighter. Şöyle şöyle alalım. Bakın fırçaya biraz bastırıyorum. Heh. Çok pembe hologramlı bir highlighter. Şimdi bakın ben biraz abartacağım görebilmeniz için. Burnuma da sürüyorum. Şöyle. Bastırıyorum, bastırıyorum. Şöyle şuraya da şöyle sürüyorum. Bakın zaten şunun hiçbir etkisi yok. Bak. Bak bastırıyorum, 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 bastırıyorum. Ancak biraz geliyor ve acayip pembe. Bilemiyorum Altan. <laughs> Vallahi bilemiyorum Altan. Nasılım biliyor musunuz şu anda? Disko topu gibiyim. Zaten bazdan dolayı bir inanılmaz derecede bir highlight olduk hep birlikte, gördünüz. Farlar zaten göz altıma döküle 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 fondötenimi mahvetti. Belki şey yapmam gerekiyordu yani komple böyle göz altlarıma kadar silip ten makyajını tekrar yapmak bence lazım. Eğer böyle bir hataya düştüysek, ki düştük ama bilemezdik böyle olacağını. Bir dakika, bir daha bakıyorum. Evet, highlighter'ı etki gösteriyor ama çok pembe. Yani bilmiyorum, kullanır mısınız normalde böyle highlighter seviyor musunuz yani? Öyle sorayım hatta. Sevdiğiniz bir highlighter rengi mi? Böyle pembeli. Çok pembe geldi bana. Bilemiyorum arkadaşlar. Acayip pembe geldi. Arkadaşlar bronzer'a geldi sıra. Şöyle bir bronzer'ımız var. Süngerli. Şöyle göstereyim. Lütfen bu güzel olsun ya. Çamur gibi olmasın benim suratımda. Şöyle. Elime de şöyle bir süreyim. Allah. Allah. <laughs> Tupturuncu geliyor. Geliyor. Yıldız. Yıldız. Buna bastırıyoruz. Şöyle. Tamam mı? Bak. Kötü değil. Tatlı. Tamam, bunu sevdim. Şimdi bunu sevdim. Beklentimin üstünde çıktı. Muhteşem kokuyor bu arada. Muhteşem. Tam böyle işte yaz, deniz, güneş kremi falan gibi kokuyor. Şimdi zaten highlighter'ı beğenmemiştik. Bir highlighter'ımız daha var bu arada. O da şu. Bence onu da deneriz. Ay şeklinde olan. Allığımız var. Allığımızı deneyelim. Hemen onu da açalım. O da aynı sistem. O da kalpli. Bence allık da güzeldir. Bronzer güzelse allık da güzeldir. Bunda da bir sürü renk alternatif vardı ama ben bu tarz allıkları da çok sevdiğim için. Onda da kalp.
Açtık. Kalbe bastırdık. Uy. Şöyle. Şöyle. Ya bu kadar krem ürün beni bir rahatsız eder. İşte biraz vıcık vıcık oluyor 101 saatten sonra. Birazcık daha allık yapalım. Kalbi gördük artık. Hani o şey şeklinde, stamp dedikleri damga şeklinde. Şöyle hani fırçaya dokundurup allıkla, ama allıkla diyorum, fırçayla yapmak daha tatlı. Evet, kesinlikle kokuları harika. Fırçayla uygulardım ben olsam bunu. Çünkü o stamp gibi olan çok böyle vıcık vıcık çok fazla ürünü yüzünüze bir anda adapte ediyor. Hani tabii esprili böyle kalpli falan olması ama hani bunu uygulayacak olsam ve bundan sonra uygulayacağım tabii ki, kesinlikle fırçayla uygularım. Yani o kalp ve yıldız vesaire tarafını açmam. Ama inanılmaz derecede doğal duruyor. Çok şey sevdim yani. Allık olayını gerçekten çok beğendim. Ve highlighter arkadaşlar, dediğim gibi o bir önceki çok bana aşırı pembe ve gold yansımalı geldi. Şimdi bir de bunu deneyelim. Bu da ay şeklinde. Bronzer'ı yıldızlı, allığı kalp. Bu da ay. Evet, bu böyle çok daha soft, asla yaldır yaldır olmayan bir ürün. Sonra bence şöyle elle dağıtılabilir. Bunun etkisi çok çok az. Asla öyle çok yaldırır yaldır bir ürün değil. Bana göre daha güzel yani. İki tane de ruju vardı arkadaşlar. Bir tanesi şöyle göstereceğim. Çok tatlı kalp şeklinde. Ah, wow. Hiç böyle bir yapı beklemiyordum. Ay, çok iyi. Bakın. Yiğidi öldür hakkını yeme. İyi olana iyi, kötü olana kötü yani. Aman Allah. Bugüne kadar kullandığım en kremsi. Of, çok güzelmiş. En kremsi kesinlikle ruj. Ben bu arada son bir sabitleme falan da yapayım. Başka ürünümüz çünkü bir tane daha ruju kaldı. Onu da deneriz. Birinci ruju bu. Şöyle bir göstereyim size. Şimdi ikinci ruju bir deneyeyim bakayım. Onu da merak ettim. Evet, bunu böyle böyle yapıyorsunuz bakın. Çıt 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 çıt.
Çok <laughs> çok pembe ama ötekine göre ay çok güzel ama çok daha nemli. Ay şahane. Bakın bu da böyle. Bakar mısınız? Dudaklar böyle şöyle dolgulu gibi. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Gerçekten bu ürünleri incelemek çok çok istiyordum. Hep dedim videonun başında da defalarca üst üste Instagram keşfette sürekli karşıma çıkıyordu bunlar. Böyle çıt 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 kapakları kapatılıyor bunların, böyle üçlü şekilde açılıyor falan. İnanılmaz cezbedici ambalaj itibariyle. Ama işte gördüğünüz gibi zaten sıkça dile getirdim. Şu anda makyajımı da görüyorsunuz. Farlar benim için çok büyük hayal kırıklığıydı. Bence mat farları güzeldi şu serideki. Çok güzel dağılıyordu ve pigmentasyonları güzeldi. Partikül partikül olmuyordu ama asıl en çok umutlu olduğum metalik farları çok fazla dökülme yaptı. Şu an zaten görüyorsunuzdur, göz altım full minik minik simlerle dolu. O yüzden benim için farlar kesinlikle sınıfta kaldı toparlamam gerekirse. Gözaltı sabitleme pudrasını, banana powder dedikleri pudrasını beğendim. Normalde böyle sarı tonlu olanlar, dediğim gibi sarışınlarda biraz böyle yorgun bir görüntüye sebep oluyor. Bende olmadı. Bence güzeldi, incecikti bu pudra. Hiç sıkıntı yaşamadım kat kat üstünden geçmeme rağmen. En büyük hayal kırıklıklarından bir tanesi aslında bu Roller Glow oldu. En çünkü büyütülen ürünü buydu. Buna gelmiyor ürün. Geldiği zaman dimdik bir açı, böyle böyle çok keskin sürüyor. Çok içinde pembe tonu var. Bilemedim. Yani ben en azından benim tarzıma uygun bir highlighter değil, öyle söyleyeyim. Çok highlighter seven birisi belki sevebilir ama bilmiyorum. Bence hiçbiriniz o kadar pembe ışıltılı highlighter sevmiyorsunuz gibi düşünüyorum. Bazı için eğer beyaz tenli olmasaydım, orta veya esmer tenli biri olsaydım söylediğim gibi bu bazı şeyi sevebilirdim, primer'ı. Ama bende çok absürt durdu. Ellerimi koyulaştırdı. Böyle oto bronzan gibi durdu ve aşırı bir parlaklık verdi. Zaten karma ciltli olduğum için bu tarz bir parlaklık çok hoşuma gitmez benim. Şu kesinlikle highlighter seven birisinin seveceği bir ürün değil. Çünkü çok mat, concealer gibi duruyor. Dağıttığınız zaman ortadan kayboluyor. Yani şöyle söyleyeyim. En güzel ürünleri bana sorarsanız kesinlikle rujları. Gerçekten rujları kusursuz, muhteşem, bayıldım tek kelimeyle. Rujdan sonra da allığı ve bronzerını da sevdim. Pudrayı da sevdim ama far, roller glow highlighter ve normal highlighter'ı ve primer'ı benim için uygun değil. Ama çok da güzel oldu bu ürünleri incelemem. Çünkü dediğim gibi Instagram'da çok cazip gözüküyor gözümüze. Böyle incelediğimiz zaman eğrisiyle doğrusuyla her şeyle size aktarmış ve göstermiş oluyorum. Bu videoları zaten 4K çekiyor olmamın sebebi de söylediklerimi desteklemek görsel olarak detaylı bir şekilde çekiyorum ki siz de hem cilt bakımı hem normal makyaj olsun her şeyde zaten aa evet Merve gerçekten dediğin gibi işte far çok kötüymüş ya da gerçekten dediğin gibi cilt bakımı bu maske inanılmaz cildini parlattı falan diyebiliyorsunuz. O yüzden ona çok önem veriyorum. Burada da zaten net bir şekilde görmüşsünüzdür video boyunca.
Bahsettiğim her şeyi destekliyordur görsel olarak diye umuyorum. Ve evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım bu videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Umarım her şeyden önce merakınızı gidermişsinizdir bu Kaja Beauty ile alakalı. Bu tarz ürünleri bana göndermeyi unutmayın. Her videomda zaten sıkça dile getiriyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz şuraya tıklayarak kanalıma abone olmayı ve oradaki minik zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın ki ben yeni video yüklediğimde sizlere anında Merve yeni video yükledi diye haber gelsin. Bunun dışında buna benzeyen farklı çok güzel, çok popüler ve çok merak edilen ürünleri incelediğim videolarım var. Selena Gomez'in makyaj ürünleri var, Rare Beauty, Kylie Skin var. Onları videonun sonuna ekleyeyim. Eğer onları da izlemediyseniz onları da izlersiniz. Sizin de ürünlerle alakalı yorumlarınızı çok merak ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.